Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer kanalımızda yeni bir dersle beraberiz. Yeni değil aslında. Demin bu vesikayı okudum. İkinci bir tekrar yaparken telefon elimden havaya zıpladı. Havada tutarken kayıt bitti, kapandı. Elim çarpmış. Haliyle arkadaşlar. Tabii cep telefonu üzerinden ekran kaydı yaparak yapıyoruz. Bunun da birçok avantajı var. Böyle bazen de dezavantajları da oluyor. Arkadaşlar tekraren okuyacağım. Şimdi tabii tekraren okuduğumu şimdi siz öğrenmiş olacaksınız. Şimdi nereden başlıyoruz? Şimdi burada besmelemiz var arkadaşlar. Arşiv metinlerinde Bismillahirrahmanirrahim bu şekilde kodlanmış. Burada Hattı Hümayun'la iç içe girmiş. Sakın kafanız karışmasın. Hatta bazı metinlerde şurada mesela padişahım ibaresi var. O Hattı Hümayun'la karışmış olabiliyor falan. Yani metinlere hakim olunca kelimeleri ayırt edebiliyorsunuz. Şimdi belgeyi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şu besmelenin kodu dedik. Ayrıca şu hu veya hüve şeklinde de okunabiliyor. İkisi de doğru arkadaşlar. Hu, hüve veyahut Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ondan sonra elkaba geçiyoruz. Şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli, veli nimetim efendim. Ondan sonra padişahım. Padişahımı gördüğünüz üzere yukarı yazmış. Sultanım, padişahım gibi ibareler. Bu gibi zatlar arkadaşlar makamca üst makamda oldukları için bu üstünlükleri tabiri caizse kağıda da yansımış ve elkap bölümünde yukarı yazılıyorlar. Devam ediyoruz. Kaide-i Kadime-i Devlet-i Aliye, yani Osmanlı'nın eski kaidelerinden ve De'bi Dirini Saltanat-ı Seniyeleri, ikisi aynı manada. Saltanat-ı Seniye'nin yine eski göreneklerinden, kurallarından olan diyor. Üzere Ramazan-ı Kesirül Feyazanda, yani böyle manevi coşkunun böyle çok olduğu şu Ramazan'da diyor. Feyazandaki muhtemelen Ramazan ayı arkadaşlar, biz de şu an Ramazan'dayız. Belgede Ramazan ayını anlatıyor. Ne olmuş? Ona bakalım. Bab-ı Aliye, yani saraya iftara davet olunacak ayan ve bendeganın, yani oradaki davetlilerin iftara davetleri tertibine havi. Evet. Tabi Ramazan'dayız. Biz de iftarlarımızı açtık. Şu an biz de sizin evlerinize misafir olduk. Gönlünüze misafir olduk. Belki bir padişah sofrası değil ama madden bir padişah sofrasından daha kıymetli bir müminin gönlüne girmek. Bu cihette arkadaşlar çok nasiptarız diyelim. Evet, Havi teşrifat tarafından, burada teşrifat dediği artık bu daveti sarayda organize eden kişiler olarak anlıyorum. Terkim olunan, yani o kişilerin yazılması, terkim rakamlamak ama gelen kişilerin listesi manasında o yazılması. Bir kıta defteri mücerret, yani tek yalnız bir defter, manzuru mekarim mevfuru şehriyarileri buyurulmak için merfu'u pişgahı cihandarileri kılındığı malum alileri buyruldukta emru ferman şevketli, kerametli, mehabetli, kudretli veli nimetim efendim padişahım hazretlerinindir. Yani bir defter hazırlanmış, kimlerin geleceği vesaire, padişah takdim edilen bir defter yazılmış. Bununla ilgili bir arşiv vesikası. Yani tekrar söyleyelim, belgemizin konusu sarayda, muhtemelen Topkapı Sarayı'nda Ramazan'da bir iftar verilecek. O iftara kimler davet edilecek diye bir liste yazılmış, bir defter çıkartılmış ve o defterde kısacası padişaha arz edilmiş. Bakalım padişah ne demiş? Manzuru Hümayunum oldu. Bu he niye var bilmiyorum arkadaşlar. Manzuru Hümayunum oldu diyor padişah. Bir suretini, yani defterin bir suretini, o gelecek listenin bir suretini tarafı mülükaneme gönderesin. Evet, o defterden bir tane daha çıkarılmasını istiyor ve kendisine gönderilmesini istiyor arkadaşlar. Mevzu bahis bu. Arkadaşlar YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda Ramazan ayıyla ilgili, Ramazan'da sarayda düzenlenen bir iftara davet listesinin hazırlanması ile ilgili bir vesikayı sizlerle paylaştık. O davetliler saraya, bizler de sizlere misafir olduk bu Ramazan'da. İnşallah güzel bir vesikayı sizlerle paylaşmış olduk bu vesileyle. Teşekkür ediyorum. Cenab-ı Hak böyle manevi sofralarda buluşmayı tekrar tekrar nasip eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm.